Güzel mi lan? Şuradaymış. Arkadaşlar buradaydık biz. Şuradaydık. Tam şuradaydık. Şey. Buradaydık. Şu taraflardan gelmiştik. İzlemeyen de izler. Evet, ölüyoruz. Arada kalkanım güzel. Lan. Vallahi ölüyor. Ana öldük. Neyse. Ve yanar. Evet, dur. Yatabilir miyiz? Kapatın. Evet, yatıyoruz. Yat. Uyku yani. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ekranı biraz aşağıya kaydırın. Orada kılıça basın. Tamam, siz kullananlar bilir zaten. Abone olmayı unutmayın. Evet. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız. Bir de arkadaşlar parkur videosu çekmeyi istiyorsanız yorumlara parkur videosu çekelim. Her gün her gün bundan sonra video gelecek arkadaşlar. Her gün. Neden böyle gösteriyor? Galiba oyun. Neyse. Ölmedim. Şimdi gidelim. Bir sonraki videoda ne yapacağımızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkalım. Şurası. Buradan gidelim. Madenimize. Arkadaşlar maden işte buraları sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumları yazın. Evet, gidiyorum. Bu arada arkadaşlar son zemin kat en alt.
En alttayız. Yani o kadar yol boşuna değil. Şimdi bunu öldürmeliyiz. Neyse ben sizi başta zararsız sanıyordum. Sonra arkadaşlar beni öldürdüler. Bir defa. Ben zararsız sanıyordum. Beni öldürdüler. Kötü oldu. Kötü. Evet. Like atın. Lan <laughs> sıçtık. Love. Love. Hiç sevmem. Keşke olmasaydı burada. Ne güzel. Ben buraya nasıl geldim? Şu tarafa nasıl geçmiştim? Şu taraf. Şuraya. Şuraya da koyalım. Bir geçebiliriz. Şuraya bak. Gidelim. Gidelim gidelim. Arkadaşlar parkurun gelmesini istiyorsanız parkur yazın. Ne geliyor? Şuraya bak. Elmas kazanır. Kendi gitti neyse yenisini yaparız. Evet. Şu lavdan da bir kurtulamadım. Şuradan gireceğiz. Başka çaresi yok. Şu demir var. Bu demir değil. Bir de demir görmemekte. Buraya gelme. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı çözüldü şimdi. Yolumuza devam edelim. Şuranın bir soruna giderim artık diyeceğim de. Boş boş işler yapıyoruz. Sonra ölüyoruz diyoruz. Neyse fazla konuşmuyor. Evet. Burası neresi? Geliyor ki.
Yine mi öleceğiz? Ölme. Su olsaydı keşke. Ölmedi. Biraz bekleyelim. Burası nasıl bir yer ki? Bir kez daha mı yukarı gitsek? Keşke elimizde şey olsaydı. Merdiven. Bak oraya gidiyor. Şunu alalım. Bu arada arkadaşlar ben ölünce şey oluyor. İşte malzemelerim bitmiyor. Ha, koysana şunu. Olmuyor. Ancak böyle gideriz. Başka çare yok. Her şeyi. Evet. Baktım artık gidelim ha. Olacaksan olmayacaksan uğraştırma. Ol artık oldu. Burası mı son? Evet, biliyordum burada bir yer olduğunu. Kesin elmas var. Evet, kesin elmas. Heh. Elimize varmış zaten meşale. 2 dakikada buraya gidelim dedim ve hemen demir buldum. Neyse demir iyidir. Ama bize elmas gerek. Şunları alalım. Kazma. Demir kazma yaparız. Lan altın. Allah altın buldum. Bir tane daha var. İki tane daha var. Şu var lan. Kesin daha çok var da. Daha fazla işime yaramaz. Beklediğimiz yer.
Bir şey yok mu? Yok mu? Neden yok lan? Lan ben buraya boşuna mı geldim? Ay kömür var. Neyse kömür. Oğlum kömürü boşver. Ne yapıyoruz kömür? Her taraf kömür zaten. Beni kandırdı. Minecraft beni kandırdı. Evet. Minecraft bizi kandırdı. Ben bu kadar yol geldim. Kazıklandım yani. Neyse. Elmas da bulamadık. Sadece 2-3 tane altın bulduk. Neyse. Kazma da bitti. Tabi video da bitirek. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun bir de. Görüşürüz.